Terk edenler yeniden evlerine kavuşmanın mutluluğunu yaşıyor.
Yükselen alevler, müdahale eden onlarca ekip. Manavgat'a bağlı Sırtköy'de günler süren mücadele sonuç verdi. Yangının etkilediği mahallede alevler evlere kadar ulaşmış, mahalle sakinleri hemen tahliye edilmişti.
Alevler çok mu yaklaşmıştı köye?
Çok çok köyün içinden gitti alevler hep.
Biz de Manavgat'taydık, çocuklarımız götürdüydü. Evimiz yandıysa dedik biz nerede duracağız?
Ben e, evimiz yandı, e, yanacak diye evimizin alt yanına yangın geldiydi. Biz evimizi terk ettik, yayla tarafına gittik, e, İbradı tarafına gittik.
Alevler Sırtköy mahallesindeki evlerin yakınına ulaşmıştı. Ekipler tamamen mahalleyi boşaltmıştı ancak yapılan çalışma sonucunda mahalle tamamen kurtarıldı.
Mahalle sakinleri de evlerine döndü.
Muhtarımızla irtibata geçtik. Biz evimizin yanmadığını duyduk. Çok sevindik. Her şeyimi, her şeyimizi aldık gitmiştik. Hanımla, oğlanla gitmiştik.
Mahallede hüzün yerini sevinç gözyaşlarına bıraktı.
Ev gördüğümde hem ağladım hem sevindim. Hiç olmazsa oturacak evimiz kaldı. Tarlamız, takkamız, hiçbir şeyimiz kalmadı. Ama çok şükür buna da çok şükür.
Neyse taşını toprağını ağacını öpesim geldi. Demek durumuşsunuz gene geldik de sonramıza oturacağız da yuvamızda, yatağımızda yatacağız mı?
Ekiplerin yoğun mücadelesi sonucu alevlerden kurtarılan evlerde artık heyecanlı bir yerleşme telaşı var.